Sonunda yılın o günü geldi. Valla takvimde bir yaprağın değişmesi çoğu insan için o kadar da önemli bir şey değil. Ve hatta benim için de öyle ama yıl sonunda bir heyecan duyuyorum. Haftanın yeniden başlaması, bir günün yeniden başlaması, bir tekrarın ilk adımı beni her zaman heyecanlandırmıştır açıkçası. Yılın sonuna geldik. Yılın sonunu gösteren en büyük hareketlerden bir tanesi de Spotify özetimizin çıkması. Neden senin Spotify özetine bakalım peki? Ya çünkü ben Türkiye'deki en iyi müzik zevkine
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu?
Yok, şaka yaptım. Herhangi bir adam. Herhangi bir adam da değilim ya ben. Ben
Türk milliyetçisiyim arkadaş.
bir uçak mıyım? Yoksa bir kuş muyum? Hayır arkadaşlar, ben Gucci...
Man in two thousand six, all these diamonds dancing.
Çok konuşma, videoyu geçelim diyenleri duyar gibiyim. Spotify özetime başlayalım birlikte. Watch this, watch this, these niggas broke boys, watch this, watch this, these niggas broke boys, watch this, watch this. Evet, Spotify neden benim government name'imi ifşaladın? Ben Alpkan Uysal değilim arkadaşlar. Alpkan Uysal benim bir personam. Ben aslında Gucci terliyim. Neyse ki her şeyi senin yerine not ettik. Hayat akıp gidiyor. Böyle şeyler güzel ya. İstatistiklere bakmalar falan. Ben genel olarak severim. Sosyal medyada da severim. Bu yıl elli bin üç yüz otuz bir dakikanı dinlemeye ayırdın. Evet, gerçekten de güzel. Dünya çapında en çok dinleyen yüzde beş içinde yer alıyorsun. Fena değil.
Blood just get the gushing. I'm like shit, ain't this about a bitch?
Bu yıl bin yedi yüz yetmiş yedi şarkı çaldın. Neredeyse iki bin farklı şarkı dinlemişim. Güzel sayı ya. Farklı şarkılar dinlemişim diyebiliyorum yani bence.
That hoe set me up, that little dirty slut, the double cross, trying to get me caught Ah shit, I just dropped my gun,
like I'm Randy Moss. plus I got my En çok dinlediğim şarkı bu sene Crazy Story Part üç olmuş ve gerçekten bunu mutluyum açıkçası. Bu sene garip garip şarkılar, ben çünkü bazen oluyor bir şarkıya takınca bir günde bir şarkıyı yüz elli kere falan dinlediğim olabiliyordu. Bu nedenle Spotify özetimde de garip garip şarkılar birinci sıraya yerleşebiliyordu. Bu sene de gerçekten Crazy Story'yi çok fazla dinledim. Bu sene birçok videoda da önermişimdir hatta bu şarkıyı. Çok basit bir altyapıya sahip olmasına rağmen çok güzel akışlı bir şarkıydı. Dünyada bu şarkıyı en çok dinleyen insan falan olabilirim yani. Baksanıza, adamı akrabaları bu kadar dinlememiştir ya bu şarkıyı. Çok güzel.
Z Pet Cemetery nigga.
Selling dope is you like that? Kicking doors, kicking in doors is you like that? Abi Family Matters beşe yerleşmiş. En sevdiğim diss şarkılarından bir tanesiydi. Bunu söylemiştim. Like That diss şarkısı olmasa da içinde punchline'lar barındıran güzel bir şarkıydı o da. Yeat Talk çok yukarıda çıkmış ya. Money So Big falan da bence yukarıda çıkmış. Bu kadar dinlediğimi hatırlamıyorum bunları ama Family Matters'ı tekrar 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 dinlediğimi iyi biliyorum. Crazy Story, Like That, Talk, Money So Big ve Family Matters güzel liste ya. Biraz şey yorumlarını doğuruyor. Mainstream dinliyorsun falan da. Lan mainstream dinlemeyenleri de görüyoruz ya.
Babacım marjinallik ya.
Usta ben bin dinlenen rapçileri dinlemiyorum ya. Bence beş yüz dinlenen şarkılar daha iyi.
Bir ara böyle cidden kendimi editte hissettiren şarkıları çok fazla dinliyordum. Şubat ayı Cyberpunk Catwalk Funk döneminde. Öyle miymiş? Benim hiç haberim yok arkadaşlar böyle bir dönemim olduğumdan. Spotify öyle diyorsa öyledir. Aslında güzel bir janra ismi koymuş ha. Çünkü Catwalk Funk daha ayrıntılaştırmış falan. Güzel isim aslında. Cidden catwalk yapıyor gibi hissediyorsunuz çünkü bu şarkılarda yani. Doktor Mundo yürüyüşü gibi falan yani. O zamanlar çok fena spor yapıyordum. Cidden bu şarkıları çok dinlemiştim, doğru.
Back to them guys. I'm O D in Paris, I'm O D in France.
I'm O D in Paris, I'm O D in France, I'm I need the advance.
I thought that I told you
Mayıs senin işin Bougie Clean Rap Hip Hop ayında. Valla hacı abi ben isimleri falan bilmem. Dinleyip de geçerim. Bakarız.
Yeah, number one up on the top,
What?
All we do is you go number one.
Temmuz senin için Vampir Shonen Rap doluydu.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ya usta götten isimler uyduruyoruz falan da Rage falan bizim herhalde dediğimizi demek istiyor.
You ain't in no big three. S Z A got you wiped down.
You got you right down, got you right down, got you right down.
Travis got you wiped down. Savage got you wiped down.
sekiz yüz yirmi altı sanatçı dinledim. Bu bence çok çeşitli değildir. Benim böyle bir konfor alanım var çünkü arkadaşlar. Ben böyle dinlediğim şarkıları tekrar dinlemeyi, izlediğim dizileri tekrar izlemeyi, sevdiğim filmlere tekrar izlemeyi falan onları seviyorum yani böyle şeylere. O yüzden sizin bu daha fazla olabilir. Bunu yorumlara yazın.
At the top of the mountain, so you tight now.
Değil mi bu? Üst üste beş gün dinlemek az bu arada ya. En çok dinleyen yüzde sıfır nokta beş falan. Drake'e göre bence bu bayağı iyi bu arada. elli bin küsur dakikanın altı binini sadece Drake'e harcamışız. Aa, tamam vurmayın abi. En çok dinlediğim sanatçılar Drake, Travis Scott, Yeat, twenty one Savage, Metro Boomin. Abi The Weeknd ilk beşte bile yok ya. Bu sene cidden hiç The Weeknd dinlemedim. İstatistiklere de yansımış. Bu yolculukta bize katıldığın için teşekkürler. Mesela güzel bir jest ya bu sunduğu. İnsan övgüler falan herkese yapılmış olsa da istiyor yani. Benim özetim bu şekildeydi. Bir de insanların özetlerine bakalım. Onlar nasıl yapmışlar? Ya arkadaşlar ben bir hata yaptım galiba ve bir tweet attım. Dedim ki tweetin altına Spotify özetlerinizi bırakın, videoda bakayım. beş yüz yetmiş mention gelmiş ya. Alpay en çok Yeat, Don Toliver. Don Toliver da gerçekten güzel bir sanatçı. Çok severim. En çok dinlediklerim arasında ilk onda vardır muhtemelen. Drake, Future, Travis Scott. Sabitler. yirmi bir bin dakika. Güzel bir dakika aslında. Carnival şarkısı yılın iyilerindendi. Power Trip sevdiğim şarkılardandı. Heavy Stunts'ı falan hatırlamıyorum ama isim olarak. Ben ve Hydra arasında gidip gelmiş. Prozac, evet adam kendini dinlemiş yani daha çok. Muhtemelen şarkılar falan da kendi şarkısı daha çoktur. Joker, Şehinşah, Eminem daha çok da Türkçe takip eden bir arkadaşımızmış. Buğra Konuk, No bir, U F O üç yüz altmış bir, Yiğit Khontkar. Yani Yiğit arada çok garip kalmış burada bu arada. Şarkılarda da You Should Know'u görüyoruz yine. Hip Hop merkezi Kanye West, Drake, Travis Scott, The Weeknd, Future, bunlar tam olarak onlardan bekleyeceğim şarkılardır aslında açıkçası. Coffee Bean'i çok dinlemişler. Carnival yine ve Like That'i de burada görüyoruz. Like That cidden iyi şarkıydı ya. Bu da kendi konfor alanında diyebilirim bak benim gibi. Onun da az buçuk aynı şeyler çıkıyor. Ilgaz en çok The Weeknd dinlemiş ve Kanye West'le Dollar Sign'ın albümünü çok dinlemiş bak. Buradan bunu anlıyoruz. Şarkılardan falan da hani var. Fazla Like That'i görüyoruz yine. Timeless yılın sevilen şarkılarından da. Euphoria'yı ben dinlerken sıkılıyordum açıkçası biraz. Dinlenenlerde yerini almış. Anıl Fidan Ati iki dört kötü ya. Tabii insan neyden zevk alıyorsa onu yapmalı falan ama Jefret'i görmek falan tat kaçırdı yani abi. Eline sağlık, zevktir. Jefret de çok iyi rapçidir. Motive ve Şam. Adam hani şey davranmamış, hani fanboy gibi davranmamış. Ben ikisini de dinlerim, aldığım keyfe bakarım acı demiş ama yine çok fazla Türkçe. En çok dinlenen sanatçılar Dolu Kadehi Ters Tut, Ezhel, Travis Scott, Lil Zey, XXXTentacion. Burada da Dolu Kadehi Ters Tut herhalde farklı durmuş. Mini Terörista mı? Kanka siz ne yapıyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz ya? Ciddi misin oğlum sen ya? Sex, drugs, et cetera falan hani mesela üçüncü şarkı, dördüncü şarkı Mini Terörist ha. Arabayla çok mu gezdin dayı? <laughs> Gurur tablosu diye Travis Scott, Kanye West, Carti, e, evet Khontkar falan. Bu arkadaşın gerçekten bence de benimle benzer kulağı var diyebilirim yani. Buradaki sanatçıların hepsini gerçekten çok severim. Şarkılar falan da güzeldir. Büyük Ev Abluka'da Drake, Kanye West, Sezen Aksu, Travis Scott. Bu arkadaş da değişik. Ya bence bunların sorgulanması lazım hani böyle. Ne yaşayarak böyle bir karman çorman bir şey oldu yani ortayı. Gerçekten sizin müzik zevki olmuş. XXXTentacion, Kanye West, Cigarettes After Sex, Yüz yüzeyken konuşuruz ve Şam. Siz değişik kafalar yaşıyorsunuz kanka ya. Adam zaten yüz on yedi bin dakika dinlemiş. Kafayı kırmış. Benim iki buçuk katım kadar dinlemiş. Eyvallah. Future, Motive, Murat Dalkılıç. Kanka seninki de garip ya. Murat Dalkılıç falan yani. Murat Dalkılıç'ın nesini dinledin ki be abi? Annenle falan mı ortak kullanıyorsun? Lil Baby, Lil Durk, XXXTentacion, King Von. Aa, helal lan. King Von dinlemiş Ulaş çok fazla. Çok güzel. Crazy Story de var burada ama ben Crazy Story Part üçü dinledim daha çok. Hacıvan T V, Yeat, Travis Scott, Future, Hid Hydra dinleyen Şehinşah da dinliyor bu arada. İkisini birlikte görüyoruz genelde. Hype Shit, Fiend falan eyvallah. Khontkar, Kuti, D üç, Abugat, Ravent. Bu arkadaş da Türkçe yeni nesil falan daha çok dinliyor. Bunu görüyoruz. En çok dinlediği şarkı Borsa Kaplanı'ymış. Eyvallah. Yeat, Kanye West, Travis Scott, Future. Arada Frank Ocean var burada da. Yeni albüm ya da bazı şarkılar droplamasını isteyen bir arkadaş bu. Burada birisi bana sen kimsin diye sormuş. Ben Robert Hip Hop demişim. Katılanlar beğensin. Drake, Travis Scott, Kendrick de var. Ya bu benim, ben cidden herhangi bir adammışım ya. <laughs> Bana benimle aynı çok şey var. Sham, Tyler the Creator, Travis Scott, A$AP Rocky, D üç. Sham ve D üç mesela birbiriyle alakalı. Şunların üçü de birbiriyle alakalı. Evet, değişik şeyler var. Çek bin beş yüz Duman dinlemiş çok fazla. Güzel bir şarkı cidden. Burada da Ati iki dört iki gözler çarptı. Motive, Uzi, Blok üç, Central Cee, Lvbel C beş. Bu arkadaş tam iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir zamanları o drill furyasına kapılan arkadaşlardan bence. Tam çünkü o tarz kişilerin dinlediği şarkılar bunlar. Bu şarkıları çok sevmiyorum ya. Swerve Kill Loki, Sham, Nisha, eyvallah. D üç, Ken Carson, Playboi Carti, Don Toliver, Travis Scott. Güzel. Lan iki kişinin de aynı sandım başta D üç var. D üç, Turan, Yiğit, Sham, Kill Loki, eyvallah. Var mı ya? Farklı bir şeyler var mı mesela? Hiç görmediğimiz ya da çok...
Usta adamın en çok dinlediği şarkı beni her yerden engellemiş. Bitmez ümitlerim, doymadım. Evet sen tam bir Çakal fanısın kanka ya. Bunu nasıl başardın yani? Çakal dinleyen yüzde sıfır nokta sıfır bir arasında. Kanye West dinleyenlere keçi gelmesi falan. Çok güzel. Batuflex, Blok üç, Baby Gang. Çok kanka en en çok dinlenen şarkı Cıstak falan. N P C karakter falan mesela. Biz Atlanta'nın N P C'siyiz, o da Türkiye'nin N P C'si falan gibi böyle güzel. Efe, Fred, Khontkar güzel. Var mı? Farklı bir şey var mı? Rage dinleyenler falan görüyoruz hani. Vek, Future, Kayra, Khontkar, Kanye West. Burası da karmaşık biraz. Sagopa Kajmer en çok dinlenen sanatçı. Bak o da ilginç. Çok aktif değil ya, eski şarkıları falan daha çok dinlemiş demek ki arkadaş. Motive falan çok fazla dinlenmiş bak Türkiye'de, onu görüyorum. D üçü bu kadar görmek de beni şaşırttı. Killo Kisho de çok dinleyenler var ya. Funk tarzı falan seviyorlar demek ki. Diss track seviyormuşum. Adam en çok cidden like. <laughs> Family Matters. Cid, bu sene diss olayları olmasa şarkı dinlemiyormuş arkadaş yani. Harbiden de. O S M eline sağlık. Killoki dinleyenler gördük. U F O. D üç baksana, D üç falan dinleyen cidden çok fazla var ya. D üçle video çekeyim. Nasıl? Şehinşah, Şam, Travis Scott falan. Güzel ya, şöyle bakıyorum da falan. Atiye falan da çok gördüm. Evet, o da Türkiye'nin en çok dinlenenlerinden de falan. Ama şey falan çok görmedim ya. O çok güzel mesela. Lvbel C beşi en çok dinleyenler falan. Hani arada birkaç tane vardı. Çakal fanları falan geliyor arada. Eyvallah. TikTok şarkısı pazarlamaya çok fazla uymuş arkadaşlar yok. Ben de böyle olmadığım için beni takip eden insanların da öyle olacağını falan sanmıyordum ama gerçekten de baktığımda bizim o deliği dediğimiz dinleyiciden olmaması beni de mutlu etti. Yılın sonuna yaklaşıyoruz. Bu yıl rap içerisinde neler olduğu videosu falan da hazırlayacağım bu arada. Siz kendi Spotify özetinizden memnun musunuz? Yoksa gördükten sonra aman millet görmesin diye biraz utandınız mı? Gizli fantazileriniz ortaya çıktı mı? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ya bir de sayın izleyici, bu vallahi paralı değil ya. Şu kanala abone olup like atmayı da lütfen unutmayalım. Kanalı desteklediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, but I'm now I'm thinking busy. Yeah, but I'm now I'm thinking busy.
Keep it up.